Başlanacak. İki takıma da olimpiyat stadında başarılar diliyoruz. Şimdi saatini ayarlıyor Tolga Özkalfa. İlk düdük geldi ve Beşiktaş karşılaşmaya başlıyor.
Bir takımda stoperlerdir.
Evet.
Devamlı yakın oynayan.
Bu arada Quaresma'nın gönderdiği top ceza alanı. Bakıyoruz, devam diyor maçın hakemi Tolga Özkalfa değerli izleyiciler. Geldi. Quaresma gönderiyor.
Önemli Konya için.
Cenk. Necip. Mükemmel bir top attı sağ kanada doğru. Quaresma vuruyor. Dışarı. Tosic. Sissoko'dan döndü. Şimdi dolduruyor. Bir ters kafa. Ve bakıyorum korner. Ko pozisyonu izliyor. Korner kullanıldı. Ceza alanında bir karambol. Şut ağlarda. bir sıfır öne geçiyor değerli izleyiciler Beşiktaş Cenk'le. İzlediğiniz bu golle işte Quaresma bakın. Top arkaya sekiyor ve iyi dönüp vuruyor Cenk. Beşiktaş öne geçiyor rakibi karşısında. İşte gol. Orada Sosa'nın vuruşu ve kalecinin müdahalesi. Ofansta çok etkili Beşiktaş. Rakibi karşısında yine bir duran top.
İlk dakikadan beri
Quaresma'dan geriye Serdar. Serdar vurdu. Kaya uzandı tam direğin dibinden. Selim orayı iyi kapatıyor. Çalımlar çok şık çalımlar bu arada Necip'ten. Tosic şimdi ortaladı cezalarına. Orada top geçti. Serdar yakınında Quaresma'nın ortası geliyor. Kaleci çıkmadı, top havalandı. Bu arada Tolga Özkalfa devam diyor. Gol pozisyonu. Büyük karambol. Kaya top boşta, iki hamlede topa sahip oldu değerli izleyiciler. Çok enteresan bir pozisyon. Quaresma bıraktı. Şimdi ortalıyor. Kafa vuruşu dışarıda. Veli ile birlikte topa yükseldi orada. Bir ara pas. Konyaspor için beraberlik şansı. Tolga Özkalfa oyunu durdurdu. Marcelo kırmızı değerli izleyiciler. Sonra ilginç bir hal almaya başladı. Bakın bir ara pas Rangelov'a. Bir Beşiktaş'ın bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Orada Ali Çamdalı da var. Mehmet geliyor. Vurdu ve gol! Beraberlik golü bir bir. altmış beşinci dakika. İstanbul'da beraberlik golü. İstanbul'da beraberlik golü. Konyaspor beraberliği sağlıyor. Serbest vuruştan attığı gol. İşte pozisyon bakın Mehmet de orada. Ali Çamdalı da var. Bayiç gerçekten harika vurdu. Beraberlik golü, durum bir bir. Mehmet ve Bayiç.
açık köşe.
Şimdi Rangelov'a doğru. Rangelov ortaladı. Skubic atladı. Gol pozisyonu. Andreas Beck. Vuruş dışarı.
İşi iyice zora sokmuş olursun.
Bu arada bir pas. Gole gidiyor Torku Konyaspor. Andreas Beck. Vukovic bu arada. Şimdi Sissoko ortaladı. Bir kafa Boyko döndü ve dışarıda top. İşte Sissoko bakın görüyorsunuz bu kafa vuruşu Boyko ve bekletti bu arada.
Bu.
Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Kaleci top boşta. Direkten dönüyor. Vuruş ve gol!
Torku Konyaspor değerli izleyiciler Volkan'la durumu iki bire getiriyor İstanbul'da. Kullanılan köşe vuruşu değerli izleyiciler. Bakın burada Selim üst direk dönüyor ve Volkan atışını kullanacak derken maçı bitirdi değerli izleyiciler.